İnşallah. Evet, hemen yan tarafa geçiyoruz. Yeşil soğanlarımız. Yeşil soğanlarımız tohumdan boyatmaya başladı. Hemen bu tarafa geçelim. Organik Bahçem T V'ye hoş geldiniz. Sevgili ve sayın takipçilerim. Bayramınız mübarek olsun. Allah tekrarına kavuştursun. Bayramın son gününde organik bahçemde videolarını çektiğimiz, fidelerini yaptığımız sebzelerimizin çıkmış halini, şu anki durumunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada videolarımı çok izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Tabi bu arada yine onu da belirtmeden geçemeyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız rica ediyorum. Ve şimdi başlıyoruz. Şimdi Temmuz itibariyle zaten hiç sulamıyoruz. Gördüğünüz gibi balkabaklarımız da muhteşem oldu. Çiçekler açmaya başladı. Balkabaklarımız da boy atmaya başladı. Uzayıp gidiyor bu şekilde. Gel bu tarafa doğru. Balkabakların çıkanlarını gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi balkabaklarımız boy attı ve çıkmaya başladı. Şimdi bundan sonra bunlar büyüdükten itibaren bu balkabaklarının şeylerini keseceğiz, uçlarını fazla çok uzadığı zaman. Yani daha doğrusu budama yapacağız. Bu şekilde görüldüğü gibi balkabaklarımız muhteşem. Çok güzel oldu. Boydan boya burası sadece bal kabağı. Şimdi bu tarafa geçelim. Bu, so bu tarafa, sol tarafa geçelim kızım, gel. Yine bunların fidelerini yaparken, ekimini yaparken göstermiştik. Bunlar da bamyalarımız, organik bamyalarımız. Bamyalarımız da boy atmaya başladı. Kabak gibi bamyaları da artık sulama işini bırakıyoruz. Neden derseniz bamya da fazla su isteyen bir sebze bitki değil. Bamyaları da göster kızım.
Bakın bamyalar çıkmaya başladı. Bunlar çok kaliteli ve lezzetli bamyalar. Çünkü organik tohumu, kendi tohumumuz, yıllardır aynı tohumu yapıyoruz. Tohumunu kendimiz çıkarıyoruz zaten. Bu tarafa geçelim. Bu tarafta görüldüğü üzere yine bunların fidelerken çekmiştik. Bunlar da kapya biberler. Yani acıka yapıyoruz bunlardan. Acıkalık, salçalık biber. Biberlerimiz çıktı gördüğünüz gibi. Bak gel bu tarafa kızım. Burada bak daha iyi net belli olur. Görüldüğü üzere bunlar büyüyor. Ondan sonra bunlardan salça, biber salçası yapıyoruz. Acıkalık biber yapıyoruz. Şimdi bu tarafa geçelim. Domateslere geçelim kızım gel. Burası da görüldüğü üzere boydan boya oturak domates bunlar. Ayrıca aşağıda sırık domateslerimiz de var. Domatesler gördüğünüz gibi bunlar dolmalık domatesler. Burası boydan boya. Şu aşağıdaki oturak, bunlar da oturak domates. Bunlar da normal domates. Yani yuvarlak domates. Dolmalık değil. Burası görüldüğü üzere boydan boya ta başa kadar domates. Bu sene domateslerimiz muhteşem oldu. Çünkü neden derseniz havalar yağışlı gitti Sakarya'da. O yüzden de domateslerimiz çok güzel oldu. Şimdi bu tarafa geçelim, hemen yan tarafa. Burası da boydan boya mısır. Yani bunlar patlatmalık mısır. Yemeklik kaynatmalık mısır değil. Bu sıra boydan boya patlatmalık mısır. Gel kızım böyle gidelim. Cevizimizi görüyorsunuz. Bu cevizi de dikerken, fidelerken yine çekmiştik. Cevizlerimiz de büyümeye başladı. on adet, on bir adet hatta cevizim var. Cevizlerimiz de tuttu, büyüdü. İkinci senesi bu cevizin de. Gel bu tarafa doğru.
Burası da mısır herhalde.
Burası boydan boya mısır. Burası da komple domates, oturak domates burası. Şimdi aşağı inelim. Gel bu taraftan aşağı inelim. Şimdi bu tarafa bakıyor.
Bunlar da karalahanalarımız. Bunların da fidesini yapmıştık. Gördüğünüz üzere yine bunlar da muhteşem büyüdü. Hemen şimdi bunları toplayıp sıcak suda haşlayıp ondan sonra poşetlere koyacağız. Neden? Dolma yapmak için hazır vaziyette buzdolabı poşetlerine koyarak. Şimdi bu tarafa geçelim. Bunlar da oturak fasulyelerimiz. Burası oturak fasulye. Gel böyle. Yine bunların da fidelerini yaparken zaten videosunu çekmiştik. Bu tarafa doğru gel. Gel buraya doğru gel kızım. Bunlar da yine aynı şekilde biberlerimiz. Bunlar da yine aynı şekilde fidelerken çekmiştik. Hemen yan tarafında gördüğünüz gibi ayçiçeği bunlar da. Yemelik ayçiçeği yani.
Çekirdek.
Buraya dağınık bir şekilde yaptık mısırların arasına. Şu sırada hemen yanında devamı boydan boya burası başa kadar. Bunlar da süt mısır yani kaynatmalık yemelik mısır. Gel bu tarafa geçelim. Devam ediyoruz. Bu ağacımız mandalina ağacı. Bunun yine e, bu sezon diktim daha. Yeni dikerken yine bunların videosunu çekmiştik. Burası da yine organik karpuz bunlar. Bakın burası da organik karpuzlarımız.
Günce de sizlerle paylaşacağız arkadaşlar karpuzlarımızı.
Tekrar paylaşacağız karpuzlar çıktıktan sonra. Bunun yine videosunu çekmiştik. Ayvaz ağacı, üvez ağacı. Bakın bunu da yeni bu sezon diktim. Şeyleri çıkmaya başladı, ürünleri. Seneye inşallah daha da büyük şey çıkar ürünler. Gel bu tarafa. Burası da yine organik kavunlarımız. Bak orada kavunun bir tanesi çıkmış mesela. Yakından çek. Evet, burası kavun boydan boya. Devam ediyoruz. Burası komple kavun. Şimdi gelelim bu tarafa. Şimdi gelelim bu tarafa. Bunlar da bizim yine kendisi tohumunu kendimiz ekerek fidesini kendimizin ürettiği. Daha önce videolarını çekmiştik zaten. Dikerken, fidelerken. Bunlar da sırık domateslerimiz. Yani hem pembe domates, sırık domates burası da boydan boya.
Burası komple sırık domates. Gel böyle gel içeriye gidelim. Gel. Evet, bunlar da sırık domateslerimiz.
Var mı hiç domates göstereyim.
Şimdi bunlar daha yeni. Bunları en son bunları fideledik.
Hmm, daha çıkmadı. Çıkacak.
on on beş gün içerisinde bunlar da domateslerimiz çıkmaya başlayacak.
Çıktıktan sonra paylaşırız arkadaşlar sizle.
Evet. Şimdi geçelim sırık fasulyelerimize.
Fasulyeler bayağı büyümüş maşallah.
Gel bu tarafa doğru gel. Bura komple sırık fasulye. Gördüğünüz üzere. Bunların da zaten ekimini yaparken, fasulyenin ekimini yaparken yine videolarını çekmiştik. YouTube kanalındaki videolarımızda var nasıl ektiğimizi. Tabii bu şekilde ağaçlarını sonradan diktik. Uzayıp gidiyor gördüğünüz üzere. Hemen hemen.
Uzadığı için çubuk mu ektin baba?
Evet, çubuk. Zaten fasulyeye herkes çubuk diker. Çünkü bakın ne kadar uzadı. İki buçuk hemen üç metre yaklaşıyor.
Aynı boyda neredeyse senin boyunu geçmiş.
Evet. İki buçuk metreye yakın. Bakın boydan boya burası. Gel böyle çekerek devam ederek gel. Tamam, şimdi bu tarafa geçelim. Gel. Evet, bunlar da sakız kabağı, kızartmalık kabak. Tabii bunlar çıkmaya başladı.
Aha, orada var aşağıda.
Artık bunlardan hemen hemen her gün toplayıp toplayıp koparabiliyoruz artık bu şekilde.
Gösterelim.
Bunu hemen hemen her gün koparmazsanız bu çok çabuk büyüyor sakız kabağı, kızartmalık kabak. Şimdi bunu bugün koparmasak yarın bu kadar oluyor yani. Bu çok hızlı bir şekilde büyüyor kızartmalık kabak.
Bu kabakların ekimini paylaşmış mıydık?
Hepsini hepsini fide şeyini nasıl ekildiğini bal kabağıyla.
Sizler de ekebilirsiniz arkadaşlar. Videoları izleyerek
Evet, hemen yan tarafındaki de bakın bunun cinsi farklı.
ekebilirsiniz.
Bu da siyah kabak aynı şekilde. Yani bu da sakız kabağı, kızartmalık ama cinsi farklı.
Cinsi farklı.
Bakın gördüğünüz üzere ikisi farklı. Bu da siyah sakız kabağı yani. Zaten bunu fazla şey yapmadık, ekmiyoruz. Neden? Dört tane ektik. Bakın gördüğünüz gibi uzayıp gidiyor. Devamlı topluyoruz bunu. Yani üç dört tane ektiğiniz zaman karpuzlara da basma kızım, ya biraz yan tarafa geç. Gel böyle. Bu taraftan gel.
Baba şuradaki de büyümüş kabak. Onu da alacak mısın?
Tamam, alacağım. Bakın böyle uzayıp gidiyor. Bunu
Kabak ekimi videolarımızı izleyebilirsiniz.
günlük toplamamız gerekiyor. Bunları toplayalım. Şimdi sen kızım bunları İstanbul'a götür.
Ben götüreyim bunları.
Yani bunları sen götür, sen ye.
Yemeğini yapayım.
Mücveri çok güzel oluyor. Mücverini yap.
Babam mücver seviyor. <laughs>
Evet, bugünkü başka var mı yine de bakalım. Bazen toplarken görmediğimiz onu bak orada var bir tane.
Görünmüyor.
Görmüyoruz, kocaman oluyor. Çok hızlı büyüyor bu çünkü. Evet Hacer. Bunlar senin. Burada yine karpuzlar var gördüğünüz gibi.